Devlet kin ve intikam duygusuyla yönetilmez. İnsanlara temel ilkelerle yaklaşılır. Mesela bir infaz yasası hazırlanırken kıymetli AK Partili arkadaşlarımız, sevgili MHP'li dostlarımız, acaba bu infaz yasasından FETÖ'cüler de faydalanılır mı diye bir soru sorulmaz. Eğer o infaz yasasıyla yapılacak iyileştirme hukuk, ahlak ve adalet açısından doğruysa yapılır ve bir gün adalet yerini bulsun, isterse dünya yıkılsın denir. Biz bakıyoruz ki dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir şekilde neredeyse 1,5 milyon soruşturma dosyasıyla yürütülen FETÖ dosyalarında insanlar haksız yere 6 yıl, 8 yıl cezaevinde yattığı yetmiyormuş gibi bugün ceza sistemimizin en önemli sorunlarından biri olan infaz sistemiyle ilgili bir iyileştirmede dahi burada bir duvara çarpılıyor. Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'a, AK Parti Grup Başkanımız Sayın Abdullah Güller'e sesleniyoruz. Bir işin doğrusu neyse yapınız. Birçok konuda bize göre yanlış olan kendi doğrularınızda bir istikrar gösterdiniz. Bu hususta özellikle infaz yasasıyla ilgili düzenlemede aman bundan FETÖ'cüler faydalanır, aman bundan FETÖ'cüler de dışarı çıkar diye tereddüt etmeyiniz. Bizzat darbeye karışmış, FETÖ'nün yönetiminde bulunmuş herkesle ilgili en sert hukuki tedbirler alınmıştır, alınmaya devam edilsin. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği gibi Sabah gazetesinin attığı manşetlerle adeta önden haber verilerek Sayın Cumhurbaşkanı ifadesiyle ihanet ve ticaret şebekeleri ülkeyi terk etti. Ama en alt tabakada kabul edilen ibadet tabakası olarak Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ifade edilen insanlar bugün sadece bir bankaya para yatırmak, sadece bir dershaneye öğrenci göndermekle büyük bedeller ödüyorlar. KHK'lılar da aynı şekilde bu zulmün bir mağduru ve bir parçası. Madem ki Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında özellikle terörsüz Türkiye hedefiyle çok ciddi reformlara, çok ciddi anayasal demokratikleşme paketlerine hazırlık yapılıyor. Lütfen buradaki de kin ve öfkeyi bir kenara bırakalım. Sayın Cumhurbaşkanı ahir ölümünde 28 Şubat'ın sanıklarını özel yetkisini kullanarak af etmiş idi. İnsanların affınıza mazhar olması için madem ki adalet duygusundan kaybettiniz zaten.